Merhaba arkadaşlar, ben Rulet Tesla. Evet, e, şimdi bu dokuz fark, on bir fark ve on üç farkla alakalı bir çalışmam vardı. Bunun e, spin sayısı yirmi bir civarı bir şeydi. Bunu biraz daha uzattım ben. Hani arkadaşlar dedi ki ya biz e, sıkıntı yaşıyoruz. Ben de bunu işte to-, totalde altmış üç spin takip edecek şekilde ayarladım. Şimdi e, birlikte biz de hep birlikte bakalım nasıl yapacağız. Şimdi bunları temizleyeyim. Hepsini seçtik. Evet. Sırasıyla bakalım. Biraz önce ben oyuna girdim. Oyunda biraz sıkıntı, yani sonradan algoritma değişti. Ben ona uyum sağlayamadım. Daha doğrusu benim istediğim gibi atmadı. Şimdi hemen e, biraz hızlı girelim. Yani şuradan alacağım. Çünkü altmış üç spin, yani hem de e, hatta şuradan alsam bile yeterli olur. Onda yirmi dört falan olacak. Bu otuz falan olmuş olacak. En azından e, görmüş oluruz. Sıfırdan başlayalım. sıfır, on bir, on dört, otuz iki, on dokuz, yirmi beş, on iki, yirmi, otuz, yirmi beş, yirmi dört, iki, yirmi sekiz, dokuz, on iki, iki, dört, otuz altı, otuz dört, on üç, yirmi bir, otuz üç, altı, altı, otuz üç, yirmi dört, dört, yirmi altı, yirmi, on dört, on dokuz, yirmi dokuz, yirmi üç, bir, otuz bir, on, yirmi bir, yirmi dokuz, on altı, otuz, otuz bir, yirmi sekiz, yirmi iki. <clears throat> Şöyle baktığımız zaman ara ara, e, on bir fark ve yani bir güzel bir seri başlatmamış ama biz şimdi buradan baktığımız zaman sanki şöyle on üç fark bayağıdan beri hiçbir seri yapmamış. Şöyle bir iki tane üç tane at, at, atarsa on üç farkı şuradan oynayacağız. on üç farka göre bakın burada da e, dokuz fark, on bir fark, on üç farka göre alacağımız rakamlar burada zaten gözüküyor. Şimdi yirmi iki arkası bakalım ne attı. Hadi at bakalım. yirmi dokuz. Evet. Ben buradan yirmi dokuz, iki, yirmi üç. üç komşu. yirmi dokuz, iki, yirmi üç diyorum. Abi bir kat yapı yapıyorum. Excel'imizi açalım.
Yani kafa rakamları atmış mı? Aslında onlara da bakmak lazım. Evet, yani şunda bir değişiklik yapabilirim. Kafa atmış mı? Kafa rakamlar gelmiş mi gelmemiş mi? Bunu da ekleyebiliriz aslında buraya. Evet, ikinin dibinden aldık. Şimdi yirmi beş, yirmi beş, yirmi dört, yedi, yedi, yirmi beş, yirmi dört. Ben yedi tarafına bir kere daha tıklayıp katlamak istiyorum. yirmi beş normalde yine sistem uymasam e, burada arkasında yirmi dokuz olduğu için yani zaten otuz beklenen bir rakam. yirmi beş de attı. Sıfırlardan da gelebilir. yirmi dokuz otuz da gelebilir ama yani sisteme uyayım dedim yine. Bakalım bizi yanıltacak mı? Şöyle baktığımız zaman otuz komşuda atma ihtimali yüksek ama sistem sistemdir. <clears throat> Yine yirmi beşin dibine attı. Güzel. on yedi. Tekrar ediyoruz. on yedi, on altı, yirmi sekiz. <clears throat> on altı, on yedi, yirmi sekiz. Ben yine yirmi sekiz tarafına bir, bir daha atacağını düşünüyorum. Ve iki katı yapıyorum. Tabii ki şimdi burada e, otuz olayı devam ediyor. Yani baktığımız zaman çünkü yirmi, on yedi ile yirmi beş yan yana. Yani bir nevi tekrar yapmış gibi düşünebiliriz. Onun için şu anda otuz hala beklenen bir rakam. Bakalım. Uuu. Olmadı. Bu da mı gol değil? Evet, değil. Şimdi evet bakalım. dört, yirmi üç, yirmi iki. dört, yirmi iki, yirmi üç. Buraya ben iki defa basıp katlıyorum. Çünkü otuzu bekliyorum abi. Şimdi otuz tarafını bekliyorum. Tabi burada aslında biz otuz beşi de almamız gerekiyor. Bakın arkada çünkü e, yani yirmi beş arkası otuz beşli rakamlar otuz beş atabilirdi. on yedi otuz beş yapabilirdi. Ve top hala uzaklaşmadı. Ama ben otuzu bekliyorum. otuz tarafını bekliyorum. Beni bakalım nasıl yanıltacak. Ah, aman tanrım. Yani otuz bölgeden alabilirdik. Olsun. Devam edelim abi. Yani on üç, on dört, yirmi altı. Biz burada ee, otuzdan nasıl ha, yirmi üçten oynadığımız için hmm, alamadık. yirmi üçten oynadığımız için alamadık. yirmi üç değil de burada otuzu tercih etseydim ama bu sefer de sistemden uzaklaşmış oluyorduk.
Bizi yanılttı. Şimdi otuz iki. otuz iki. Evet. otuz iki altı on sekiz. altı on sekiz otuz iki. Yani gelir gelmez. Şimdi <laughs> şu andaki duruma herkes herkesin başına gelen bir şey. Bak kasa eridi gitti. Yani burada bu sistemler kesin gelecek diye düşünen varsa zaten yanılıyor abi. Bakın yani burada çoğu insan aynı şekilde yapıyor. Gidiyor on tane video çekiyor ve bir tanesini kazanç elde ediyor. Onu da sisteme atıyor. O kafa attı ama yani sonuçta şimdi on sekiz yazalım. Nasıl oluyor ya? on sekiz, otuz iki, yirmi dört. Ah ah ah. Biz biraz önce e, şeyi on üç fark oynamadım. Tamam, şey dokuz fark oynadım. Hani çünkü on üç fark burada biraz sıkıntı, yani baktığımız zaman sıkıntılı bir durum gözüküyor. Ben de otuz iki altı on sekiz oynadım. Şimdi on sekiz iki yaptı. Güzel bir seri yaptı ve bakın burada da bu boş geçti. iki, otuz, otuz beş. iki, otuz, otuz, otuz beş. otuza bir kez daha basıp katlıyorum abi. ikinin yirmi ile yirmi ikiyi almamız gerekiyor abi. Yani yirmi ile yirmi ikiyi alalım. Hem burada toplama yapma ihtimali var. Hem de zaten iki, yirmi iki, yirmi bunları at-, atıyor. <clears throat> Ya bunları da tekten alabilirsiniz arkadaşlar. Yani bunun için e, herhangi bir şey söylemeye gerek yok. Ya bir daha bizi şaşırtacak bu. Uf, otuz beşin dibine gitti ya. Güzel güzel abi güzel. Demek ki bu seriden devam ediyor. on iki on iki yirmi bir yirmi. Of, on iki yirmi bir yirmi. Ortada yirmi iki boşta kaldı. otuz otuz soğukta mı? Ona da bakmak istiyorum. Belki otuz soğukta ben bu kadar uğraşıyorum ama otuz soğuktaysa abi hiç anlamı yok. <clears throat> Kusura bakma. otuz soğukta da değil. At, bir burada attığı için mi atmak istemiyor? Neyse. otuz altının ikinci komşusu olan otuzu da burada görebiliriz şimdi.
Hmm, küçük bahis mi aldık ya? Evet. Güzel güzel. İşte bazı arkadaşlar burada katlıyor ya. Biz katlamadık. <clears throat> Şurada bakın çok güzel bir seri yapmış. Uuu. on bir farkın on bir fark çok güzel bir seri başlatmış ya. Biz hani bunu e, almadık. Bakın zaten şurada falan girsiniz. Hadi bakın e, burada giremedin. Şurada girsen bile bir tane boşalttıktan sonra bir, iki, üç, dört devam etmiş. Yani burada tercih çok önemli abi. Yani bunun için de ya altmış üç spin'e güvenmeyin. Yani şu masayı bir yarım saat, yani yüz spin bilemediniz, yani yüz elli iki yüz spin. Yani burada beş yüz lira kazansan bir, yani bir günde beş yüz lira kazanmak nerede abi? Yani akşama kadar çalışıp yüz yüz elli lira çalışıyor insanlar ya. Yani bunu şey yapmaya gerek yok abi. Neden böyle yapıyorsunuz? otuz altı, otuz üç, otuz dört, otuz altı, otuz üç, dört. Ah. Güzel aldık. Yani dört bu tarafa at, dört tarafına atacağını pek düşünmüyorum. Yani otuz üç tarafına atabilir. Kendisini tekrar edebilir. Tabii ki normalde on sekizde almamız gerekiyor. Ama burada yirmi dokuzun yanında on sekiz olduğundan dolayı on sekiz otuz altı gibi düşünebiliriz bunu. Burada eksik olan rakamımız yirmi üç. <clears throat> otuz dörtte yirmi üç almamız gerekirdi. otuz dört. Sağlık olsun. Sağlık olsun. Bunu ben tekten de alırdım. Hemen devam edelim abi. otuz dört on sıfır. Bakın burada hepsi birden patlamış. otuz dört on sıfır otuz dört on sıfır. Abi ben burada şurayı bir kez daha oynamak istiyorum. Tamam, baktığımız zaman e, yani sıfır tarafından gelse bahisi karşılamıyoruz ama en azından on tarafından gelirse de e, güzel bir kazanç elde ederiz. Çünkü yirmi üç beklediğim bir rakam. Abi nerelere gittin ya? sekiz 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 nerelere gittin abi? Devam abi. yirmi dokuz on beş on altı. on altı yirmi dokuz on beş on altı on altı katladım abi. otuz beş liraya katladık abi. on altı tarafını bekliyoruz. Yani burada sistemden çıkmıyorum ama sistemden çıkacak olsaydım yine yirmi üçü boş geçmezdim arkadaşlar. yirmi yediye. Çünkü baktığımız zaman burada bir yirmi üç eksik. Hmm, tekrar yaptım.
Tekrarlıyorum. yirmi üçümüzü alıyorum. otuz beşimizi alıyorum. otuzu almıyorum. İnat ettim. Almıyorum bu sefer. Artık bıraktım. Vazgeçtim otuzdan. Ya baktığımız zaman yirmi dokuz otuz yapan rakam yapmamış abi. Hep tekrar atmış. Ha, yirmi üç atmış bir kere. Tüh. Abi ya şu topun <clears throat> tamam. Yani diyor ki yok kardeşim oynama diyor. yirmi dört, on beş, yirmi yedi, bir yirmi dörde daha basıyorum abi. E, yani para burada bakın beş liraya düştük. Yani sistemden dediğim gibi bu güzel bir seri yaptı. Sonrasında patlattı. Ben burada şimdi benim şurada oyuna girmiş olsam yani şansım buradaydı. Ama ne yaptık? Olmadı. Abi. Hmm, çok güzel. Çok mükemmel. Yani yirmi yedi on dört. Sen de güzelsin. Son beş liramız var. Tek komşu. iki komşu. Bir de bir de bir de bir de bir de şuraya basıyorum abi. Buradan dönersek <laughs> sisteme devam edeceğim. Yani şurada bakın. Kaç spin? <clears throat> Totalde elli sekiz spinde hiç böyle bu kadar boş atmamış abi. Bakın şöyle. Yani bizim şansımıza ha bak, bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane boş attı ya. Hani benim şans burada girdiğimiz yer, girdiğin yer çok önemli abi, bak takip et. Valla benden bu kadar arkadaşlar. Yani bu çalışmalar evet para kazandırıyor mu? Kazandırıyor ama tam yeri tam zamanda kazandırıyor. Masayı takip edeceğiniz altmış üç spini baktın abi böyle devam etti. Yani Excel Excel'i bir tane daha başka bir sayfadan daha aç. Yani başka bir Excel'i tekrardan kopyala, ismini değiştir. Yani ne bileyim bir şey yap yani.
Ondan sonra e, olmadı bunun gibi yanına bir, bu bittikten sonra yanına da şöyle koy. Yani topun nereye önemli, bize gelen sayı önemli. Şuraya koy. Bir altmış üçte öyle kontrol et. En azından daha sağlam bir e, şey olur yani. Bak şuraya bak. Ya oyun çok güzel atmış. Bizim şansımıza, benim şansıma burada girdikten sonra kaç tane boş attı. Ya bir şey fark ettim. Kafa attıktan sonra boş atıyor. Arkadaşlar benden arkadaşlar benden bu kadar. Umarım sizler kazanırsınız. Biz e, ben kaybettim. <clears throat> Bonustan artık onu tırmalayacağız. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bol kazançlar.